Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma çok önemli bir konuyu konuşacağız. Sivil toplum örgütleri, e, topluluklar için kurulmuş e, çok önemli bir platformu konuşacağız. Dijital çağın getirdiği yetenekleri acaba bu topluluklar nasıl kullanabilir? Etkinliklerinde, buluşmalarında, panellerinde, konferanslarında bununla ilgili önemli bir platformu konuşacağız. Kommunity kurucusu Emir Karşıyakalı stüdyo konuğumuz. Emir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilal Bey.
Şeref verdiniz. E, yaptığınız bu orijinal e, platformun tüm teknik detaylarını konuşacağımız gibi sivil toplum örgütleri ve topluluklar için hangi faydalar ürettiğini de konuşmuş olacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Torun telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Bu hafta hangi hayatımızı kolaylaştıran servisi anlatacaksınız?
Bilal Bey, bugün müsaadenizle size bir servis ya da hizmet anlatmak istemiyorum. Farklı bir şeyden bahsedeceğim.
Tamam.
Ee, biz radyo programlarından önce küçük bir hazırlık yapıyoruz ekibimizle. Ee, bugün E-Devlet Kapısı ekibinin en eski üyesi bana bir hatırlatma yaptı ve ben yaptığım hazırlığı bir kenara koyup bu konudan bahsetmek istedim müsaadenizle. Bu hafta, daha doğrusu hafta başı pazartesi günü on sekiz Aralık E-Devlet Kapısı'nın doğum günüydü.
Hmm.
on sekiz Aralık iki bin sekizde hizmetine başlayan kapı bu hafta itibariyle on beş yaşında. Ee, bazı, <laughs> evet, e, ben bu vesileyle bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Büyüdü, kocaman oldu.
Biliyorsunuz bazı meslekler var ülkemiz için ne kadar önemli olduğu bilinir, sıkça dillendirilir. Biz de o mesleklere çokça saygı duyarız. Ee, hiç kimse bilmese de fark etmese de E-Devlet Kapısı ekibi de bizler için aslında o kategoride. Ee, bu ülkede öyle bir grup var ki işte hacca gidecek teyzeyle, üniversite kaydı yapacak, yurt ya da burs başvurusu yapacak öğrenciyle, Covid'de cenazesini defnetmek için izin almaya çalışan vatandaşımızla ya da depremde yardıma ihtiyacı olan e, sosyal yardım için e, çalışan, çabalayan mağdurla birlikte uyku uyumadı.
Hı hı.
Uyumuyor ve uyumayacak aslında. Sadece bir gruba değil, seksen beş milyona bir alanda değil, her alanda hizmet vermeye çalışan bir ekibimiz var. İşte bugün E-Devlet Kapısı'nın on beşinci yılı vesilesiyle hiç kimsenin belki tanımadığı, kapalı kapılar ardında çalışan E-Devlet Kapısı ekibine sizin aracılığınızla sevgi, saygı ve teşekkürlerimizi sunmak istiyorum.
Ne güzel oldu aslında bu. Dijital Dönüşüm Ofisi'nin liderliğinde tüm operasyonu TürkSat ekibi yapıyor. Bunu da söylemekte hiçbir sakınca yok. Orada isimsiz kahramanlar var.
Evet.
Yaptığınız işte tam bir kamu hizmeti bence. Hani kamu hizmetleri hiçbir şey e, Mazeret üretmeden tüm dezavantajlı gruplardan tüm avantajlı gruplara göre eşit, adil hizmet sunmak zorundadır bence.
Evet.
E-Devlet de bunu yapıyor bence. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet, isimsiz kahramanlara bugün teşekkür edelim istedik bu hafta. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Kommunity kurucusu Emir Karşıyakalı stüdyo konuğumuz. E, topluluklar için e, dijital çağın getirdiği önemli etkinliklerden, yetkinliklerden birisini konuşacağız. Yeteneklerden belki de. E, buradan başlayalım e, istiyoruz. E, siz ne sunuyorsunuz veya hangi yetenekler mevcut? Buradan başlayalım mı? Özellikle buluşmalar. Çünkü bir topluluk e, kendi dünya görüşünü, yaptığı yetenekleri e, bütün kitlelere anlatmak ister. Etkinlik, panel, çalıştay, buluşma, yemek organizasyonları için buluşmak ister. İster çevrim içi, ister çevrim dışı, fiziki. Bunun için dijital çağ bazı yetenekler sunuyor artık günümüzde. Ee, siz de tam ortasındasınız. Buradan başlayalım mı?
Tabii ki. Çok teşekkür ederim tekrar davetiniz için.
Hoş geldiniz.
Ee, Kommunity'de ister konferans, ister aylık buluşmalar, daha hem çok büyük binlerce kişinin katıldığı etkinlikler, hem belki on kişilik, yirmi kişilik ufak, e, bir araya aynı ilgi alanıyla paylaşan insanların bir araya geldiği etkinlikler, belki atölye çalışması, belki, e, çalıştaylar, e, aslında ucu etkinlik olan ve insanların bir araya geldiği, e, her alanda kommunity kullanılabilir.
Hı hı.
Biz de aslında bu alanların hepsini adresliyoruz komünitede.
Hı hı. İnternet teknolojilerinin en, hani en önemli e, bana özelliği, hayatımıza katan, dokunan şey dediğiniz zaman insanlara ulaşma ve onlarla bir yerde buluşabilme e, olanağını vermiş olmak.
Doğru.
De, de. Yani internet öncesi bunları yapmak çok kolay değildi. Yapılıyordu belki ama e, kısıtlı imkanlarla yapılıyordu. E, şimdi ise internetle herkesin ulaşabildiği bir teknoloji. Bu anlamda çok yatay ve gerçekten mucizevi bir teknoloji.
Doğru. Terimler de aslında, e, o dönemlerden geliyor. Mesela, e, etkinliklerde R S V P, R S V P diye bir terim var. Türkçesi L C V bu arada. Lütfen cevap verin.
Hı hı.
O, o aslında bu kart, kartlarla giden insanlardan, e, cevap beklediğiniz veya aramalarla olan bir, e, şey.
Lütfen cevap verin.
Aslında bunların hepsinin dijitale uygu-, uygulanmış hali, e, bu platformlar e, diye söyleyebilirim ben de.
Hı hı. Dünyada da değil mi? Sadece ülkemizde değil, sadece dünyada da bu tip platformlar var ve e, ilk belki de ilk ihtiyaç nasıl ortaya çıktı? Yani böyle bir platform internet teknolojilerini kullanarak belki bunun belki bir tarihçisi de vardır mutlaka.
Aslında şöyle, bu bayağı organik işleyen bir süreç. İnsanlar bir araya gelmeyi, e, insanlar bir araya geliyor. İnsan varlık olarak bir araya gelmeyi, e, bu da İnternette dönem dönem farklı şekillerde oldu. Mesela bir dönem M I R C'ler kullanıldı. Bir dönem onlarda topluluklar oldu. Bir dönemler forumlar vardı hayatımızda, hatırlarsınız. Forumlarda bir e, topluluklar bir, bir araya geliyordu. Aslında bu da ilerleyen, il-, e, ilerleyen süreç dünyada tabii çok fazla örneği var bunun da. Bilet, biletleme, e, veya işte dünyada yine kullanılan Meetup gibi başka bir platform da var. E, aslında insanlar bunu hem ilgi alanlarını paylaşan kişileri bulmak, hem ilgi alanlarına göre topluluklar bulmak, organizatörler tarafından da o kişilere ulaşabilmek amacıyla kullanılıyor. Dediğiniz gibi aslında işin en keyifli yanı insanları bir araya getirebilmek, insanların o, e, arayışına cevap verebilmek.
Sosyal ağ terimi de tam karşılığı oluyor aslında bu, değil mi?
Doğru. Doğru.
O ağı, network'ü sağlamak için bugün biz işte Twitter, LinkedIn, Instagram gibi sosyal ağ deyince bunlar geliyor aklımıza ama e, belki de e, sosyal ağın gerçek karşılığı kommunity gibi, Meetup gibi e, platformlar olabilir.
Doğru. Doğru, aslında Facebook mesela dünyaca bilinen bir yer- e, marka ve Facebook gruplar diye bir gerçek var.
Doğru.
Aslında Kommunity'de, e, Kommunity'de çok farklı benzer iş yapan bir e, iş modeli var Facebook grupların. E, Facebook'un en önem verdiği alanlarından bir tanesi artık Facebook gruplarda. E, dolayısıyla e, e-mail gruplar var, doğru.
E-mail gruplar vardı Google'da. Hala devam ediyor Google gruplar.
Week, Weekly diye geçiyordu.
Siz aslında bu bütün bu bahsettiğimiz, örneklerini verdiğimiz şeyleri tek çatı altında toplayıp daha da yetenekli hale getirmiş, getirmiş olabilir.
Doğru, doğru. Biz iki şeyi çözdük burada. Hem insanları sosyal platformda bir yere getiriyoruz, hem de ihtiyacı, bir topluluğun ihtiyacı olabilecek bu en tane özelliği tek bir yerden veriyoruz. Yoksa etkinlik düzenlemek için bir platform, işte insanlardan geri bildirimler toplamak için form için ayrı bir platform, R S V P yönetmek için bilet, biletleme için ayrı platformlar kullanmak zorunda kalıyorlar. Onlarla iletişime geçmek için e-mailing yapmak istiyorlar. Başka, başka araçlar kullanmaları gerekiyor. Biz komünitede bunların hepsini tek bir platformdan sunacak şekilde aslında derledik. O sosyalliği de, eee, bunun içerisine serpiştirdik.
Müthiş. E o zaman şimdi hani bir örnekleme yapıp hani daha iyi kafamızda oturması için bir örnek. Mesela ben bir S T K'nın şeyim, lideriyim veya üyesiyim veya hayır bir, bir topluluk kuracağım. Kafamda bir fikir var veya bir yeteneğim var. İşte yazılım biliyorum veya işte origami biliyorum. Bununla ilgili sevenleri bulacağım. E, ne yapmam lazım? E, topluluklara, bunları sevenlere veya kendi ekosistemimizde olan insanlara ulaşmak için bir toplantı yapacağız diyelim veya bir workshop, bir atölye çalışması. Nereden başlamak lazım? Öyle başlayalım mı örnekleyerek?
Tabii harika olur. Ee, ko- aslında komüniteye giriş yaptıktan sonra hem webde hem iOS, Android mobil, mobil e, mağazalarından aslında kommunity yazılarak indirilebiliyor. Kommunity burada K ile yazılıyor. Kommunity, e, e, biliyorsunuz kommunity aslında topluluk demek İ- İ- İngilizcesi.
Evet, topluluk demek onun e, Türkçe'ye çevirdiniz bir anlamda.
Ki e, e, benzer gibi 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 oldu biraz.
<laughs>
Ee, aslında e, başlangıç olarak aslında giriyorsunuz komüniteye, bir hesap oluşturuyorsunuz. Bu kişisel hesabınız oluyor. Bilal Eren örneğin. Ve Bilal Eren, Bilal Eren e, bir topluluk oluşturuyor orada.
Hı hı.
Ücretsiz olarak kayıt oluyor. Ücretsiz olarak topluluğunu oluşturuyor. Ve il- mesela origami üzerine veya bir yazılım topluluğu, örneğin e, dünyada çok çok kullanılan bir yazılım dili, mesela P H P üzerine bir topluluk oluşturuyor. Ee, burada iki şey devreye giriyor. Bu topluluklar herkese açık topluluklar mı yoksa kapalı topluluklar mı?
Ha, onu da ayarlayabiliyoruz.
Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Yani ki orada bazı içerikler herkes tarafından görünemesin. Sadece etkinlikler sadece üyeler görebilsin gibi onları da ayarlayabiliyorsunuz. E, herkese açık açtığınızı varsayalım. Burada da bir de e, şey devreye giriyor. Bu bir lokal mi? Yani İstanbul'a mı hitap ediyorsunuz? İstanbul'daki kişilere mi hitap ediyorsunuz? Yoksa bir online bir etkin, online etkinlikler mi olacak? Online, yani dünya, belki Türkiye'nin, belki dünyanın her yerinden mi katılımcı alacaksınız? Ona göre dilinizi belirleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında topluluğunuzu o, o ilk kurulum aşamasındaki birkaç sorudan oluşuyor bu. Biz aslında orada sizden aldığımız verilere göre sizi e, kendi listelerimizde paylaşmaya başlıyoruz. İnsanlar da keşfedebilir oluyorlar bunları. E, as
Nasıl keşfedecekler? O işte sizin kommunity platformunda veya dünyada başka kullanılan platformlarda ben şeyi açtım, bir toplantı düzenleyeceğim veya bir buluşma, bir eğitim düzenleyeceğim. Diğer ağların, diğer kişilerin onu görmesi için nasıl bir e, o, algoritma çalışıyor, nasıl bir sistem var?
e, aslında girdiği şehrinde veya kullanıcının se- kendi kullanıcımızsa, tanıdığımız kullanıcıysa seçtiği şehirden veya dilinden aslında biz ona ona en yakın olan etkinlikleri önermeye başlıyoruz. Tarihlerine bölerek bugün, bu hafta, yarın gibi e, alanlarda e, verebiliyoruz.
Arkada o zaman bunu anlayan bir yapay zeka algoritması var.
Tabii var var. Ee, alı- aslında oluşturduğunuz etkinliğin türüne göre e, türüne göre ve oraya girdiğiniz mesela etkinliğin bir başlığı oluyor.
Anahtar kelimelerle
Mesela anahtar kelimelere göre, etkinliğe girdiğiniz detaylara göre, etkinliğe yüklediğiniz görsel fotoğraflar var. O görsellerin içerisinden de veri okuyoruz. Onlardan okuduğumuz veriye göre aslında biz şunu yapıyoruz. Ee, evet burada bir origami topluluğu açıldı. Bu, bu bir origami topluluğu. İlk bunu anlıyoruz detaylarından. Sonra community'de origami ile kimler ilgileniyor aslında? Bir, orada bir artık bir yapay zeka çalışmaya başlıyor ve orada ilgi alanlarındaki kişileri yakalıyor. Örneğin atıyorum o origami ile ilgilenen community'de beş bin kişi var. Onlara topluluk duyurusu yapıyor. Diyor ki community'ye ilgini çekebilecek yeni bir topluluk geldi.
geldi.
Veya ye- e, bir etkinlik düzenlediğinde işte sizin için bu hafta önerilerimiz diye bir öneriler gönderiyoruz bir ilgi alanlarına göre. Orada aslında oluşturduğunuz etkinliğin e, detayları yer alıyor. Böylece yeni kullanıcılara ulaşabiliyorsunuz ya da hedef kitlenizde. Bir organizatör için de çok keyifli, çok keyifli bir olay.
Çok önemli.
Bir bu, bir ikincisi de tabii organizatörde bitiyor bu tür konular. Organizatör kendi network'ünü kullanıyor. Bir S T K ise zaten ellerinde bir iletişim listesi oluyor. Onları oraya yönlendiriyor oluyor.
Ha, bir link oluşuyor. O linki belki çeşitli başka dijital araçları kullanarak veya sesli duyurarak, işte WhatsApp'ta veya mektupla veya e-mail'le o linki oluşturduğu zaman o linkte bir kayıt ol veya katıl butonu gibi bir şey oluyor galiba.
Her yerde paylaşabiliyor. Tabii. Doğru. Doğru, doğru. Ona basarak kayıt oluyorlar. Ee, ve aslında o topluluğa dahil olmuş oluyorlar. Buradaki en güzel özellik aslında ee, Bilal Eren olarak bir hesabınız varsa, bir kullanıcı hesabınız var ama on beş par-, on beş farklı topluluğun üyesi olabiliyorsunuz. Dolayısıyla tek bir hesaptan ilgi alanınızdaki on beş topluluğu takip edebiliyorsunuz. Bilal Eren olarak aslında ilk, kendi arkadaşlarınızı da komüniteden takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada şöyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Bilal Emir'i takip ediyor. Bilal'le Emir arkadaşlar. Emir bir etkinliğe katılıyor. Bilal de şey diyor. Aa, Emir gidiyorsa ben de gideyim bu etkinliğe.
Referans çok kıymetlidir, değil mi?
Evet. Çünkü çok tetikleyici oluyor insan için.
Çığ etkisi.
Çok etkisi. Evet. Evet.
Aslında sosyal medya platformlarının da büyümesindeki, değil mi?
Doğru.
En önemli şeyi siz aslında buraya da içeri de almış oldunuz.
Doğru. E,
Bu, e, o linki paylaştık. İç, ister içeride ister hiç haberi olmayan, işte kommunity gibi platformlardan hiç haberi olmayan taraftarlara, destekçilere, ilgi gösterenlere dağıttınız. Linke tıkladı bir insan ve aslında ben bir demo yapıyorum şimdi dinleyicilerimizden daha iyi anlaması için.
evet.
Linke tıkladık ve o katılabileceğimizi, onunla ilgili detayları gördük. O etkinlikle ilgili, buluşmayla ilgili, eğitimle ilgili katılacaksak katılıyoruz. Sonra bizi e, üyeliğe mi yönlendiriyor yoksa hiç üye olmadan katılabilir miyiz? Nasıl o?
Üye-, üyeliğe yönlendiriyor. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Hesabınızı oluşturduğunuz anda biz zaten o topluluğa kaydetmiş oluyoruz. O linkle geldiğiniz için.
Hı hı.
Dolayısıyla kullanıcılar kaybolmuyor aslında.
Hı hı.
Çok bildikleri birkaç şey dolduruyorlar. İsim, soyisim, e-mail adresin, bir de bir parola bilgisi al-, alıyoruz.
O pratik bir kayıt olma süre, süreci oluyor.
Çok pratik, çok pratik. Üç, üç, üç farklı alandan oluşan bir kayıt süreci var. Kimseyi yormuyor yani.
Bizi dinleyen hani hem topluluklar hem farkında olmayan e, gruplar hem de işte S T K'lılar için önemli. Bu, bu bütün bu yetenekler ücretli mi? Nasıl oradaki ücretsiz mi?
Kommunity, e, kommunity çok büyük o, o, çok büyük oranda ücretsiz bir platform. Yani girip, bu arada Bilal Eren de kullanıyor Kommunity'yi.
Evet.
E, o da aktif bir kullanıcısı ve çok güzel bir açık veri.
Evet, bir derneğimiz var. Derneğimiz orayı kullanıyor.
Evet, e, evet, ama ücretsiz kısmı öyle bir ücretsiz ki herkese yetebiliyor aslında.
Ücretsiz kısmını kullanıyoruz.
Bugün belki bütün S T K'lara, Türkiye'deki bütün S T K'lara, bütün E, bağımsız topluluklara aslında hitap eden bir ücretsiz kısmı var. Ücretli kısmı aslında şeyden başlıyor. Siz bir bilet satışı yapmak isterseniz kommunity üzerinden ücretli bir biletlendirme yapmak isterseniz aslında hesabınızı bir üst seviyeye taşımanız gerekiyor. O da çok makul ücretleri var ko-, ko-, kommunity üzerinde.
Ha, e, yani profesyonel amaçlı kullanmak isteyen, buradan bir iş modeli, ekonomik model oluşturmak isteyen veya yeteneğini, e, yeteneğin bir karşılığı olur.
Evet. Evet.
O karşılığı almak isteyen insanlar da veya gruplar da burada hesap açabiliyor.
Doğru.
Biletleme yapabiliyor, bilet satabiliyor sistem, öyle mi?
Bilet satabiliyor, bilet satışı yapabiliyor. Aynı zamanda sadece abonelere özel içerikler paylaşabiliyorlar. Örneğin açık veri alanında bir topluluk kurup herkesin görebileceği içerikler var ama abonelik, aboneliğini işte, e, bir üst seviyeye taşıyıp bunun ücretini ödeyip, e, orada o derneğin paylaştığı özel içerikleri görecek.
Dosya paylaşım imkanı gibi mi?
Tabii dosya paylaşım, dosya, görsel, video kaydı, belki bir eğitim için videolar atıl-, atılabilir. Aslında buna da yaratıcı ekonomi deniliyor, creator ekonomi deniliyor. E, kommunity buna da cevap veriyor. E, yani kendi içeriğinizi üretebiliyorsunuz ve abonelik seviyelerini. Aslında işin özünde şu var. Bir gelir elde, e, gel, gelir elde üretmek, e, iste, isteyen herkes aslında kommunity'yi yine kullanabiliyor ama ufak bir, e,
İsteyen. O da çok doğal çünkü orada bir biletleme işlemi olacak. Banka veya başka ödeme sistemleri işin içine girecek.
evet, operasyonu oluyor.
Siz de bir operasyon için para ödeyeceksiniz. Bunun bir karşılığı olacak. Onu alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğru, doğru.
Burada peki e, bir eğitimci öğretmenler de burayı kullanabilir. Verecekleri eğitimler için, özel dersler için.
Tabii.
Peki şeyin içinde e, bağlanabileceği çevrim içi bir Zoom, işte Google Meet benzeri bir çevrim içi e, uzaktan eğitim platformu veya görüşme platformu var mı?
Evet. Doğru. Eğer online'sa topluluklar veya online etkinlikler düzenliyorlarsa orada istersen kendi linkini ver.
Başka bir platformun linkini.
Başka platformda kullanıyorsan izin veriyoruz.
Ona izin veriyorsunuz.
İstersen Zoom hesabını entegre et. Direkt oradan etkinlik oluştuğunda buraya da yansın, buradan oluştuğunda oraya yansın. İstersen de bizim Kommunity Live diye bir, e, alt bir ürünü var. Kommunity'nin kendi içerisinde bir alt ürünü var. İstersen de onu kullanıyorsun. O da şöyle bir ürün aslında. Yüz binlerce kişiye anlık online konferans verebileceğiniz bir çok, e, gelişmiş bir altyapısı var. E, yanında chat, chat'i olan, simultane çevirileri olan, katılımcılar için ayrı ayrı odalara girebilen, birden fazla paralel oturumlarla büyük etkinlikler düzenlenebilen aslında çok gelişmiş bir yapımız var. Onu da kullanabiliyor insanlar. Özellikle pandemi döneminde hak verirsiniz ki fiziksel etkinlikler hiç yapılmadı ki yasaktı zaten.
Hmm, evet.
Pandemi döneminde Kommunity Live çok aktif olarak kullanılan bir geliştirme.
O zaman burası sadece bir so- sosyal ağ değil, aynı zamanda bu yeteneklerin sayesinde e, uzaktan e, görüşme yapabileceğiniz ve ekranlara da sahip, hiç ekrandan çıkmadan.
Doğru. Evet. Doğru. Çok gelişmiş, çok gelişmiş bir altyapıya sahip o tarafta.
Hı hı.
Bu önemliydi. Ve aslında bu girişimin motivasyonu da belki antiparantez konuşulması lazım. Yani böyle bir işe niye giriştiniz bir yerde? Sizin ihtiyaçlarınız hep ihtiyaçlardan ortaya çıkar ya.
Doğru.
Nasıl oldu hikayesine?
Ben de aslında bir e, topluluk organizatörüydüm. Ben de bir yazılım, ben aslında e, komitenin kurucusuyum ama yani şu anki görevim veya sorumluluklarım farklı olmasına rağmen ben aslında bir yazılım geliştiricisiyim ve on beş yıllık bir yazılım geliştiriciyim. Hala kod yazıyorum. Biraz az yazıyorum ama hala kod, kod yazıyorum.
Mutfağındasınız hala.
Mutfağında duruyorum hala. E, ve burada aslında bir yazılımla ilgili bir topluluğun liderliğini yaptım. Bir yaklaşık yedi sekiz sene kadar. Ve her ay etkinlikler düzenledim. E, kadınlara yönelik özel atölyeler düzenledim. Bu çeşitlilik arttırmaya yönelik e, atölyeler düzenledim. Yılda bir kez çok büyük yurt dışından katılımların yoğun olduğu konferanslar düzenledim. Burada on binlerce kişi aslında İstanbul'da e, bu topluluk üzerinden ağırladım ve bu, bu, bunu ben profesyonel olarak yapmadım. Sevdiğim için, bu işe ihtiras duyduğum için aslında kendi profesyonel işimin yanında bir şey olarak e, bunu yaptım ve başka platform, n tane platform kullanıyorum.
Başka platformları kullanarak yapıyordunuz.
Belki yedi, sekiz, on tane platform kullanıyordum ve bunun acısını çokça çektim. Hmm. Çünkü insanlara sürekli farklı linkler atıyorsunuz. İnsanlara sürekli bak şuraya da gel veya kendiniz bir ekibiniz varsa ekibinize farklı linkler atıyorsunuz.
Çok karmaşık.
Karmaşıklaşıyor. O veriler kayboluyor zaten. Mail listesi sürekli güncellenmesi gerekiyor. Bir de burada mesela komünitenin ücretlendirmesi çok basit bir ücretlendirme. Ee, yedi doksan e, dolarlık bir ücretlendirmesi var aylık. Aylık satın, satın alımlarda.
Hı hı.
Bu tool'ların her biri neredeyse otuz dolar, kırk dolar, böyle on tane tool'a belki para verdiğinizi düşünün.
Devasa bir bütçe çıkacak belki.
Devasa bir bütçe çıkıyor.
Niye dolar? Hemen araya gireyim. Siz globalde de mi varsınız?
Doğru.
O yüzden.
yetmiş ülkede kullanılıyoruz. Ee, ve ücretlendirmeyi onun üzerine. Ama Türkiye'de e, bu ist-, yani bu ücretli abone olacak kullanıcılara özel olarak ulaşıp aslında indirim kodları paylaşıyoruz.
Bu, bu tamamen sizin ürününüz değil mi? Yani yüzde yüz yerli diyebilir miyiz buna?
Tamamen bizim.
Bu çok, bu çok önemli çünkü.
Yerli ve milli.
Ülkemizden çıkmış ve globale de aslında büyük bir şeyin hikayesini yazıyorsunuz aynı zamanda.
İnşallah.
Ee, bu çok önemli. Biraz içerideki e, şeyleri konuşabilir miyiz? Kimler kullanıyor? İstatistikler var mı? Kaç, kaç etkinlik yapıldı? Kaç firma var? Kaç S T K var? Öyle veriler var mı? Paylaşmakta sakınca yoksa.
Ee, yaklaşık üç yüz elli bin kullanıcımız var.
üç yüz elli bin.
Ee, Türkiye'den bahsediyorum. üç yüz elli bin kullanıcımız var. Bu üç, yaklaşık yine yedi bin topluluk, e, toplam yirmi bine yakın etkinlik düzenledi Kommunity'de.
Müthiş.
E, bu dört buçuk yılda oldu. Dört buçuk yıl önce kuruldu Kommunity. E, Bu rakamları paylaşabilirim e, public olarak.
Hı hı.
Herkese açık olarak.
yirmi bin etkinlik sizin üzerinizden organize edildi.
Doğru.
Bu önemli. Peki bir etkinliğin yapılıp yapılmadığını kontrol etme mekanizması var mı? Hani
E, şöyle insanlar geri bildirim veriyorlar. Etkinliklerde problem oldu mu yorumlar alanı var. Oralara e, yazıyorlar. Kontrol, biz kontrol etmiyoruz aslında. Bir platform sağlayıcıyız. E, ama biletli etkinlikleri olduğunda e, doğrulama istiyoruz. Çünkü orada artık e, ücretli etkinlikler sonra payout e, parayı organizatöre ödeme gibi süreçler geliyor. Belki binlerce T L e, organizatöre ödeme yapıyoruz. Kommunity üzerinden e, satın alındığı için biletler. Dolayısıyla orada bir doğrulama sistemimizin çalışması gerekiyor.
şöyle bir rakam var mı? yirmi bin etkinliğe kaç kişi katılmıştır?
E, var. Yaklaşık beş yüz binin üzerindeydi en son.
Müthiş. Peki siz aslında bir anlamda ülkenin sosyalleşme fotoğrafını da çekiyorsunuz. Belki bu tabir doğru olur mu bilmiyorum. Ülkemiz sosyalleşme anlamında şey güçlü bir ülke mi?
Türkiye. E,
Hep derler ya geçmişten vakıf kültürümüz vardır.
evet.
Sosyal şeyi çok severiz. Paylaşmayı, bilgiyi.
Evet. Bence evet.
Dünyaya göre mesela karşılaştırıldığında.
E, lokal topluluklar aslında e, Amerika'da da çok e, yaygın bir e, kommunity dediğimiz olay Amerika'da da çok yaygın bir e, kültür. E, ama Türkiye'de de gerçekten e, bu kültür çokça sahiplenilmiş, bilinen veya e, yani bu belki teorik olarak veya şey olarak bilinmese bile içgüdüsel olarak böyle hareket edilen bir Türk insanı e, şeyimiz var.
Çok önemli.
E, bu da
Birkaç tane böyle jenerik kurum ismi, S T K ismi, dünyadan, Türkiye'den sizi kullanan.
Türkiye Açık Kaynak Platformu kullanıyor. Türkiye'de Sanayi Bakanlığı'nın e,
Bir dakika, kamudan müşteriniz de var. Yani müşteri demeyelim, kullanıcınız var.
kullanıcımız.
Çok güzel.
Kullanıcımız. Evet. Onlar da yaklaşık yirmi, yirmi küsur etkinlik yaptılar.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı sizin üzerine etkinlik mi yaptı?
Doğru.
Müthiş.
Doğru. Ee, dünyadan New York Times var. Amerika'da yedi farklı e, şehirde e, kommunity kullanıyorlar. E, gazeteciler, evet gazeteciler, araştırmacı gazeteciler diye bir New York Times'ın yönettiği bir topluluk var.
Gazeteciler.
yedi farklı şehirde, ki içlerinde Washington, San Francisco, e, New York.
Çok merak ettim. Bir eğitim mi yaptılar acaba gazetecilere yönelik veya bir, bir basın duyurusu mu için mi kullandılar bu
Aslında bir araya gelmek için kullanıyorlar.
bir araya gelmek için?
Ve aslında anlamlı günleri oluyor. Mesela en son bir araya geldiklerinde biz bu arada yakın takip ediyoruz neler yapıyorlar, aktif gündemlere ne diye. En son mesela etkinliklerinden birinde e, bir gazeteciyi anmak üzere bir araya gelmişlerdi.
E, saygı duydukları bir gazeteciyi anmak üzerine bir gün e, düzenlemişlerdi.
Çok önemli.
Yaklaşık bir seksen doksan kişilik bir katılımları olmuştu onların da. E,
Bu hikayeleri anlatarak aslında ülkemizdeki e, toplulukları, mesela bir anma töreninden bahsettiniz. Ufuklarını açma, ilham alma noktasında da çok şey olabilir.
doğru.
Yani bu hikayeleri belki de anlatmak lazım. Buradan duyurmuş olurum. Tüm topluluklar, S T K'lar bir araya gelmek için böyle bir platform var. Çok yetenekli. Belki de buluşmadan tutun kaç kişi katılacak, ne zaman katılacak, ulaşım bilgisi, yer bilgisi gibi birçok bilgiyi buradan organize edebilecek ve taraftarlara dağıtabilecekleri bir platformdan bahsediyoruz.
Doğru. Doğru. Aynı zamanda örneğin at- bir kapalı e, şöyle bazı etkinlikler herkese açık oluyor. Bazı etkinliklerde onay gerekiyor. Örneğin yirmi kişilik bir alanınız oluyor. Bir work, e, bir atölye çalışmasından bahsedelim. O yirmi kişilik e, elin- yirmi kişilik kotaya belki yüz yüz elli kişilik, belki üç yüz beş yüz kişilik başvuru olabiliyor. O başvuruları da eleyebilmek için şey e, komitenin form özelliği var mesela. Sorular sorabiliyorsunuz. Bu eğitime katıl- katılmadaki motivasyonunuz nedir? E, eğitim durumunuz nedir? Bu alanda neden ilgileniyorsunuz gibi aslında sizin spesifik sorular sorarak orada e, doğru katılımcıyı o etkinliğe katılmak üzere e, sorular da sorup aslında onaylayıp onaylamaya, onaylamaya da biliyorsunuz.
Bulabilir mi? Bulabilme.
Dolayısıyla e,
Şey sorunu da çözmüştük. E, e, katılım limiti belirlemiştik. Bir etkinliğe salonun hacmi belli, insan sayısı olabileceği. E, insanlar da onu şeffaf şekilde görüyor. Ya ben niye giremiyorum veya ne kadar katılım var, e, ne kadar kişi girebilir gibi sorunların da üst üstünden gelecek bir özelliği var.
evet. Doğru. Geri kalanı bekleme listesine alıyor ve onlar da yer boşaldıkça aslında e, etkinliğe katılabiliyor oluyorlar. Otomatik olarak sistem bunları yapıyor. Etkinlik hatırlatmalarını yapıyor insanlara.
Bu da çok önemli, hatırlatma.
Takvimlerini otomatik ekliyor, davet gönderiyor. E,
Çok yetenekli bir platformdan bahsediyoruz. Tüm S T K'lara, öğrenci kulüplerine, topluluklara e, veya bilgisini, eğitimini paylaşmak isteyenlere duyurulur. Kommunity nokta com duyurmuş olalım.
Doğru.
E, kurucusu Emir Karşıyakalı'yla beraberdik. Programımızın sonuna geldik. Şeref verdiniz.
Şeref duydum. Çok teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkürler. Bu programımızın kaydını yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda e, bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız ve iki bin yirmi üçün son programını yapacağız. E, haftaya görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.